A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'da ateşkes için Rusya'ya verdiği elli günlük süreyi kısaltacağını söylemesi Rusya'yı kızdırdı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Trump'ın oyun oynadığını belirterek Rusya, İsrail ya da İran değil dedi. A B D Başkanı Donald Trump on dört Temmuz'da Rusya'nın elli gün içinde Ukrayna ile anlaşmaması durumunda vergileri yüzde yüz arttıracağını söylemişti. Geçtiğimiz gün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kendisini çok hayal kırıklığına uğrattığını belirten Trump, bu süreyi kısaltacağını ifade etmişti.
In the world by a factor of about ten, right?
Trump'ın son açıklamasına Rusya'dan sert tepki geldi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Rusya'nın İsrail veya İran olmadığını söyledi. Trump, Rusya ile ultimatom oyunu oynuyor. Her yeni ultimatom bir tehdit ve Rusya ile Ukrayna arasında değil, kendi ülkesiyle savaşa doğru atılan bir adımdır dedi. Eski A B D Başkanı Joe Biden'ı uykucu olarak nitelendiren Medvedev, Trump'ın Biden'ın yolundan gitmemesi gerektiğini belirtti. A B D Başkanı Donald Trump sahibi olduğu golf tesislerini gezmek için İskoçya'da yaptığı ziyarette İngiltere Başkanı Keir Starmer'le görüşmesinde Putin'in Ukrayna ile bir anlaşmaya varması için verdiği elli günlük süreyi on ya da on iki güne kadar kısaltacağını söylemişti.